Neden arkadaşlar? Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Ne var ne yok? Merhaba küçük gel buraya.
Sefa getirdiniz.
Etraftaki kardeşlerimiz de kalabalık bir şekilde sağ olsunlar karşıladılar. Başkanımızla beraber inşallah sohbet edeceğiz. Onların bazı sorunları var, onları dinleyeceğiz. Çözüm bulma yolunda inşallah gereken adımları atacağız. Ben site sakinlerine e, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evlerde hayırlı uğurlu olsun.
Bugün Arıcak ve Alacakaya Danışma Meclisi toplantılarımız vardı. Onları yaptık. Ondan sonra da bu davete icabet ettik. Genel anlayışımız yani zaman bize müsaade ettikçe, zamanımız oldukça, ayaklarımızın üzerinde durabildiğimizde her yeri, herkesi ziyaret edip bütün gönüllere dokunmak. Bizim işimiz bu. İnşallah bunu da samimiyetle, kardeşlik duygusu içerisinde yapmaya çalışıyoruz. Site sakinlerine ve hazırına çok teşekkür ediyorum.